1462'de Tuna kıyısında 20 bin kazıklı ceset. Tarihin en büyük psikolojik eylemiydi. Amacı sadece korku mu yoksa ötesinde bir sır mıydı?
Osmanlı kayıtları Fatih Sultan Mehmet'in manzaradan dehşete düştüğünü belirtir. Böylesi vahşet sadece korkutmakla açıklanamaz. Sıradan stratejiyi aşan bir hedefi işaret ediyor. Venedik raporları kurbanların asker olmadığını gösteriyor. Siviller, tüccarlar, din adamları da kazıklanmıştı. Eylem basit taktikten öte karanlık bir mesajdı.
Analizler, ceset pozisyonlarının ritüelistik düzenini ortaya koyuyor. Bilinen işkenceyi aşıyor bu. Bilim bu dehşeti tek liderle açıklayamıyor.
Tuna'daki o orman sadece bir savaş suçu muydu? Yoksa insanlığın karanlık dürtülerinin yansıması mıydı? Benzer gölgeler bugün de aramızda dolaşıyor olabilir mi?